Merhaba değerli Bursa Muhalif izleyicileri. Bugün yirmi dört Nisan Cumartesi, günün önemli gelişmeleriyle karşınızda olacağız. Günün ilk haberine geçiyoruz. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın vakalarda düşüş var demesine karşılık Türk Tabipleri Birliği bu söylemi yalanladı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın il sağlık yöneticileriyle yaptığı toplantının ardından vaka sayılarında yüzde yirmi düşüş olduğu açıklamasına Twitter hesabından yanıt veren Türk Tabipler Birliği, paylaştıkları tabloyla vaka sayılarındaki düşüşten bahsetmek açıkça toplumu aldatmak olduğunu söyledi. İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi sekiz yılda dört yüz doksan dört çocuk işçinin hayatını kaybettiğini söyledi. İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi verilerine göre tarım, metal, inşaat, turizm, tekstil gibi birçok farklı iş kolunda çalışan yüzlerce çocuk iş cinayetinde hayatını kaybetti. İş cinayetlerinde çocuk ölümlerinin en düşük gerçekleştiği yılda dahi iki bin on dörtte yani en az elli dört çocuk yaşamını yitirdi. Salgınla geçen iki bin yirmi yılında ise altmış sekiz çocuk iş cinayetlerinde yaşamını yitirdi. Covid on dokuz nedeniyle elli beş günde sekiz bin yedi yüz altmış kişi hayatını kaybetti. Salgın politikalarını iyi yönetemeyen ve aşı tedarikini sağlayamayan iktidar, bir Mart'ta kademeli normalleşme sürecini başlatarak ülkede kontrol edilemez şekilde Covid on dokuz vaka ve ölüm sayılarının artmasına neden oldu. Kontrollü normalleşmenin başladığı Mart ayında iki bin dokuz yüz altmış sekiz yurttaş yaşamını yitirirken bir iki Nisan tarihleri arasında beş bin yedi yüz doksan iki yurttaş hayatını kaybetti. Durum böyle olunca son elli beş gün içinde Covid on dokuz nedeniyle ölenlerin sayısı sekiz bin yedi yüz altmışa ulaştı. Bulkep bugün bir video paylaşarak eğitim ve sağlık hakkımızdan vazgeçmiyoruz dedi. Bursa Laik ve Kamusal Eğitim Platformu çocuklar ve eğitim emekçileri için sosyal medyadan bir video yayınlayarak eğitim ve sağlık haklarından vazgeçmediklerini söyledi.
Yeri eşsizdir. Eğitim hem temel bir ihtiyaç hem de bir haktır. Pandemi sürecinde kapanan okullar çocukların bilişsel, duyusal, psikomotor gelişimlerini olumsuz etkiledi.
Bursa Orhaneli'de mermer şirketi gitti, köylüye ölüm havuzları kaldı. Bursa Orhaneli Başköy'de mermer madenlerinin kapatılmadan terk edilmesiyle oluşan havuzlar hayvanların ölümüne sebep oluyor, insanların da hayatını tehdit ediyor. Küçükbaş hayvan üreticileri yapağı fiyatlarına tepki göstermeye devam ediyor. Bursa'nın Karatepe ilçesinde küçükbaş hayvan üreticileri hayvanlarının kırkılmasına başlarken yapağının çok ucuza alınmasına tepki gösterdi. Günün son haberiyle karşınızdayız. Bursa'da yoğun yağışlar on beş metrelik şelale meydana getirdi. Bursa'nın Kestel ilçesinde geçtiğimiz günlerde etkili olan şiddetli yağmur ve Uludağ zirvelerindeki karların erimesi sonucu yaklaşık on beş metrelik şelale oluştu. Günün önemli gelişmeleriyle karşınızdaydık. Daha fazla habere bursa muhalif nokta com adresinden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki gün özetinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.